Herkese merhabalar. Bundan 4 ay önce sizlere Beyond All Reason isimli oyunu tanıtmıştım. Lakin ben oyunda yeni olduğum için gereken özeni gösteremediğimi fark ettim. Bu geçen sürede orta seviye bir oyuncunun tüm yetkinliklerine sahip oldum ve rehber videosu çekmeye karar verdim. Bu oyun Türkiye'de çok bilinmiyor arkadaşlar. Bilinmemesi çok normal çünkü oyunun reklamı pek yapılmıyor. Steam'e de henüz gelmedi. Kendi launcher üstünden çalışıyor. Amerika'da ve İngiltere'de çok meşhur bir oyun. Hatta Almanya'yı da ele geçirmiş durumda. Şu anda da Güney Kore'ye doğru ilerliyor. Oyun tamamen bedava. Bunu daha önceki videoda da söylemiştim. Bu oyun neden oynamalısınız? Kesinlikle sistem dostu, grafikleri iyi. Ayrıyetten böyle Generals'tır, Red Alert'tır, o tarz böyle teknolojik şeyler seviyorsanız bu tam sizin oyununuz, öyle söyleyeyim yani. Haliyle ben de bu oyunda bir topluluk kurmak istediğim için, hatta klan kurmak istediğim için sizlere bu oyunu anlatmak istiyorum. Bu sayede yaygınlaşmasını planlıyorum ve Discord kanalımızda da bunların turnuvaları, efendime söyleyeyim klan arası savaşların olup kendimizi yetiştirmeyi düşünüyorum. Oyunu rehber videosu tadında anlatmaya çalışacağım. Belki bir iki seri yaparız. Daha sonra da birkaç maç gösterip hem kendi maçlarım hem de bilinen iyi oyuncuların maçlarını göstererek sunuculuk yapıp sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım gereken topluluğa ulaşabilecek miyiz? Şimdi oyunun içine geçelim. Evet, öncelikle menüyü anlatmakla başlayalım. Single player, multiplayer, replays, help ve account butonları var. Bunların zaten ne olduğunu hemen hemen herkes biliyordur. Single player ve skirmish modu hakkında biraz konuşayım. Burada en üstte kendi nickiniz gözüküyor. Kendi nickinize Change Faction dediğinizde Armada ve Cortex olmak üzere iki tane ırk seçebiliyorsunuz. Bunların arasında devasa farklar yok ama yine de birkaç ufak nüans var. Bunları başka videolarda anlatmaya devam edeceğim. Şimdilik sadece menüden bahsediyorum. Çeşitli bonuslar, dezavantajlar kendinize ekleyebiliyorsunuz veyahut da AI'ye ekleyebiliyorsunuz. Sadece izleyici olabiliyorsunuz. Onun haricinde şuradan da bir bot ekleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde karşıya da bir tane bot ekleyebiliyorsunuz. Onların da Change Faction diyerek ırklarını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Karşıya da Armada atalım. Onun harici Advantage Options kısmı var. Bunu da daha sonra anlatacağım. Çünkü burada çok karışık gelebilecek bir takım ayarlar var. Ama genel olarak oyunun içindeki mekanikleri değiştiriyor. Bunları hiç ellemenize gerek yok. Ve oyunumuzu buradan start kısmından başlatabiliyoruz arkadaşlar. Choose in game ve Choose before game arasında şöyle bir fark var. Irkınızı oyunun içinde tekrar seçebiliyorsunuz veya oyunun içinde seçemiyorsunuz. Menüde ne seçiyorsanız o geçerli oluyor. Onun dışında herhangi bir durum mevcut değil. Multiplayer kısmına geldik. Multiplayer kısmı için üye olmanız gerekiyor account'a. Battle list'e giriyorsunuz. Battle list'ten arkadaşlar bir sürü oyun var. Buradaki renklerin anlamını söyleyeyim. Yeşil boş olan ve kurulmuş olan, sizin haricinizde kurulmuş olan odaları gösteriyor. Sarılar şu an kurulmuş ama oyuna başlamış olan odaları gösteriyor. Mavi olanlar ise sizin host olabileceğiniz odaları gösteriyor. Yani buralara İlk giren siz olursanız bu odanın sahibi oluyorsunuz ve giren insanlara kendi kurallarınızla oyunu oynatabiliyorsunuz. Kırmızılarda kilitli olan oyunlar oluyor. Bunlar menüler arkadaşlar. İşte replaylerden de oyunun replaylerini izleyebiliyorsunuz. Sitesinden çok iyi oyuncuların replaylerini indirip kendiniz de izleyebiliyorsunuz. Bunun haricinde chat kısmına yazabiliyorsunuz online oynadığınızda. Arkadaş listeniz. Burada genel menü ayarları, oyunun içindeki ayarlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Sadece genel menü ayarlarından bahsediyorum. Download'da da yine sizin çok ilgilenmeniz gereken bir şey yok ama indirdiğiniz çeşitli modumsu, onun gibi dosyaları gördüğünüz yer. Şu an menü bu şekilde. Herhangi bir anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Ama herhalde yok. Change Map var. Change Map'i anlatayım. Buradan map hakkında bilgiler edinebiliyorsunuz. İşte 2 kişilik mi açacaksınız, 4 kişilik mi açacaksınız, 5 kişilik mi açacaksınız? Bunları siz karar veriyorsunuz. Zaten map'lerin yanında açıklamaları oluyor. 1v1, 2v2, işte 2 kişilik, 3 kişilik diye map'ler var. Deniz map'leri var, kara map'leri var. Klasik strateji oyunu işte. Bunları da keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Şu an menü hakkında söyleyebileceğim şeyler bu. Şimdi oyunu başlatıp birkaç mekanik göstermek istiyorum. Çok da detaya inmeyeceğim. Zaten bunlar hakkında çeşitli çeşitli sıra sıra videolar atacağım arkadaşlar. 5-6 video sürebilir. Bu sadece giriş, menü, onun hakkında ufak bilgiler. Oyunun içindeyiz. Başlamış durumda. Karşıya herhangi bir bot atmadım. Sadece oyunun genel mantalitesini anlatmaya çalışıyorum. Oyun iki tane kaynak üzerine dönüyor arkadaşlar. Bir metal, bir de enerji. Enerjiyi metale çevirebiliyoruz ama metali enerjiye çeviremiyoruz. Bir de diğer metal elde etme yöntemimiz map'in üzerindeki şu işaretli bölgeler. Tabii karşı taraf da bunu yapacak ve çıkar çatışması olduğu için haliyle savaşmaya başlayacağız. Temel mekanik bu. Bir de buradaki hero'ya benzer ana kralımız, kral diyorum ama yani Stronghold'daki kral gibi. Bu ölünce her şey bitiyor. Oyuna ilk başta metal bölgelerini ele geçirerek başlıyoruz. Aynen şu şekilde. Hemen bir bunu yapalım. Ben genelde bu şekilde başlıyorum arkadaşlar. İki tane metal çıkarıcı yapıyorum. Daha sonra bir iki enerji binası yapıyorum. Temel mantık şu. Bu videoda tamamen bir kurulum göstermeyeceğim. Onları daha sonraki video serilerinde yapacağım. Bu videonun ikincisi, üçüncüsü, belki dördüncüsü falan gelecek. Yani oyun ne, konusu ne, onu anlatmak istiyorum. Bu tarz binalar yaparak enerji ve metal dengemizi sağlıyoruz. Bunu sağladıktan sonra hava, kara, deniz, denizaltı gibi herhangi bir alanda açılışımızı yapıyoruz. Örneğin ben tank açılışı yapmaya çalışayım. Bununla beraber bölgeleri ele geçirmeye çalışıyoruz. Bunu düşman da yapıyor ve karşı tarafın kralının diyeyim, hero'sunun diyeyim, siz ne derseniz deyin, onu bulup yok etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Olay aslında burada dönüyor. Bu şekilde asker basmaya başlıyoruz.
Yani tank basıyorum şu an. Bunlarla beraber bölgeleri domine etmeye çalışıyoruz. Şu an bu videoda gösterebileceğim tüm her şeyi gösterdim. Mantık bu. Tabii nasıl kuruluyoruz? Ekonomi nasıl oluyor?
Low power.
Hangi üniteleri basmamız lazım? Bunun bilgilerini hemen hızlı hızlı nereden okuyabiliriz? Bunun gibi birçok sorunun cevabı açıkta kaldı biliyorum. Çünkü bunu seri olarak planladım. Bu videodan daha gelecek ve tüm seriyi izlediğinizde muhtemelen Beyond All Reason hakkında en azından başlangıç aşamasında çok fazla bilgiye sahip olmuş olacaksınız. Beklemede kalın. Ayrıyetten Discord'a kesinlikle gelin. Orada da hem RPG türünde hem de bu tarz oyunlarda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz ve çok güzel bir topluluğumuz var. Hem bu oyunu beğenirseniz Türklere de ulaşma şansınız fazlalaşır ve kendi aramızda da oynarız. O halde diğer videoda görüşmek üzere.